Videodan önce şunu duyurayım. Eğer Discord adresimize katılmak istiyorsanız aşağıdaki linkler var. Ve şunu söylemek istiyorum ki PlayStation 5'te çıkmış Marvel Spider-Man Miles Morales'in videosu gelecek. Size söylemedim ama yine de gelecek diye duyuru yapıyorum. Ama yeni yani daha şimdilerde atmayacağım o videoyu tabii ki. Outlast videosu da diğer videoda. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynamıyoruz. Şaka maka yeni bir oyun oynamıyoruz cidden. Yani Baby in the Yellow oynayacağız yine. Yani izlenme gelmese de yine de ne yapacağım? Ben çekeceğim. Ne çekeceğim abi?
Sakso çekeceksin abi.
Neyse arkadaşlar, bir anda aklıma bu replik geldi. Şimdi ise çıkışa geçelim. Evet, oyuna geçtik. Şimdi <clears throat> biraz tabii ki de ciddi olacağım. Bir dakika. Benim unuttuğum bazı şeyler vardı bölüm seçiminden. Hemen geçeyim ikinci geceye. Bir şey yapmalıydım çünkü. Kedilerden bir tanesini toplayamamıştım. Noel bölümü falan diyor burada. Ne yapıyorsun lan? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? He iyi, ben de oturmuştum. Neye oturmuştun? Kime oturmuştun? Lan seni başlatma bebek gibi. Bir şeyi unutmuşum. Bir ruh serbest bırakmalıyım ki şu kutuyu açabileyim. Niye geldin lan? Bu çocuğu. Hiç öyle sıkılmıştım, video çekeyim dedim. O yüzden ben de geldim işte. Sana ne? Neyse, burada mı? Lan bir... Yeter daha. Bottle flip yapacağım bir dakika. Ah be. Ah.
Neyse. Bir dakika. Size mükemmel bir tarif vereceğim. Bakın. Çocuğu alıyorsunuz. Kenara attınız. Fırına açın. Ondan sonra ilk önce çocuğu fırına koyacaksınız. Üstüne 2 tane yumurta kırdıktan sonra 3 dilim peynir. 3 dilim peynir. Sonra kapatıyoruz. Kendi kendine pişiyor. Lan senin gibi bebeğin de. Onu yapacağım la, belki bir şey olur. Aa, kandırdım bak. Kafası geçince geçti zannediyor. Dur. Yay! 7 ruh daha kurtarma. Eski fotoğraf. Şu anda korkmaktan altı açmaktayım. Düşündüğüm şey olursa yemin ederim o kadar mutlu olacağım ki. Değil mi? Cidden gidiyor lan. Hayır. Çıkmak istemedim. Neyse. Sen ne yaptın ya? Bir iki haftadır yoktuk. Ne yaptın sen? Neyse. İlerlemeliyim ki ruhu toplayabileyim. Şimdi biberonu bebeğe ver. Al lan, kalk kendin iç. Aa, bir dakika. Battle flip yapmadan durmayacağım. Neyse, durdum. Zort, bebeği alt değiştirme masasına götür. Ulan sen de bir... Aa, buradan mıymışmışsın ya. Bu arada Noel bölümünde ek görevler var. O bölümü o yüzden yapacağım. Yoksa başka bir şey değişmiyor. Ha, bir de kostüm falan veriyoruz çocuğa.
Bu odada bir yerde. Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Buldum. Neyse, şimdi oyuncak kutusundan bir şey yapacağım. Sonra direkt kaçmaya başlayacağım. Basketbol. Neredesin lan? Hoppa, bundan futbolcu olur. Kafayı iyi. Sana ne lan? Başka, başka. Rastgele oyuncak mı çıkıyor bundan? Baba terliği. Baba terliği ne la? Balon. Tren. Doktor. Lan bir şey çıktı burada. Dur. La direkt korkutulur mu ya? Neyse bu kadar herhalde. Ben çıkıyorum evden. Puslu Karkosa'da. Karkosa'ya. Neyse çıkıyorum ben. Evet. Direkt bölüm seçimine gidip kaçışa gelmiştim de neyse direkt buradan çıkayım. Bay bay, seni terk ediyorum annem baban gibi. Of, nasıl koydum ama. Tavşana güvenmek lazım aga. Tavşan iyi, tavşan iyi.
Çok değil 1 dakika 4 saniye sonra.
Hiç korkunç değil ya. Bozulmuş da hiç korkunç değil. Evet. <clears throat> Gidiyoruz. Beyaz tavşanı takip ediyorum.
Bebek senin ta koyayım. Gel lan buraya. Neden aldın? Canım istedi. Lan bak sinirimi bozma. Getir şuraya. Yo vermem ki. Lan ver dedim. Vereceksin. Her neyse. Karpuz yiyor mu? Karpuz doğrayayım. Neredesin lan? Al karpuz. Ya bu çocuğu anlamıyorum ya. Alo neredesin çocuk bey? Çocuk bey. Ananın. Ayıp oluyor ama. Piyano falan diyordu. Koyayım buraya. Lan bu ne? Çizim bu. Beni yeme. Çıkış ödülü. En iyi çıkış yapan. Neyse. Aa tavşan. Noel bölümünü tamamla diyor. Lan bir çık git. Ben zaten parçacık topluyorum. Heh. Son parça da burada. Bak sana şimdi ne çalacağım. Bak gibi çalarsın sen. Bak şimdi ne yapıyorum. Lan bu birisine benzemiyor. Aa, akıcık bukacık senin ananın. Aa. Çömeldim. Kayıt. Kralların innisi. Topladım. Dı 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 diye bir melodi geldi. Bak bunu buraya koyuyorum, sen orada kal. Benzedim lan. Neyse ben kaçar. Bye. Kapatayım da gelmesin. Tercihen çalışan bir tane. Kahretsin, güç kapalı. Aa, cidden mi? Kilitli, kilitli. Burada bir şey yok. Heh. Heh, diğer bu. Lan bana bakmayın öyle. Ha, ben de sana bakıyorum. Ne oldu ha? Ha? Ha, öyle işte. Ben de öyle düşünmüştüm. Herhalde mavi hangisi, bu mu? Evet taktım. Buradan.
Ne oldu lan, takamadın değil mi? Lan geri ver. 17 bir dakika. Burada şifre var 17 ilk önce. Son şeyleri 17. Mr. Smith. Yok sen değilsin. Oğlum bak. 43'müş. Bebeğin sigorta çalmasını engelle. O zaman 43 müydü? 43. Lan bir git. Ha, baktım tip tip ne olmuş? Lan bir çık git ya. Açık durun. Çünkü burada bir şeyler var. Bir şey öğrendim. Böyle garip garip şeyler olunca bir şey gelebiliyormuş. Karşı kapıyı da kapatayım ben. İlla bir şey olur. Basacağım, arkama bakacağım. Bakamadım. Ne yapacaksın? Hay. Hay böyle işim ben ya. Oğlum yapıyorum ya. Üçgen. Üçgen. Buradayım. Çıkış. Beni yalnız bırakma. Burada kal. Sonsuza kadar. Hastur'un yakarışı. Siyah beyaz olmasın ya. Bir deneyim, kapatacağım. Kapatacağım. Korkunç olur. Daha korkunç olur. Lan ne yaptın bana? Ne olmuş sana? Lan 80'lere dönmüşüm. Ne yaptın bana? Ya ne güzel dinliyorduk ya. Tamam hadi aç aç. Tamam açtım da. Seni şey yapayım. Değiştireyim ya. Tamam hadi neyse kapattım. Oyuncak kutusunu kullan. Hayır sana bakmayacağım. Seni şöyle yapmak istiyorum.
Neyse ben direkt kaçmaya çalışacağım. Hayır ya, bakma bana, ben istemiyorum, gelme yanıma. Gözü kendimden çekemiyor muyum ya? Ha. O yorgun bir çocuk. Çok da eski. Ha? Yüzümü zıplamaz değil mi? İyi yaptı. Geriye attı onu. Çık git. Zaten görüldü. Zaten biliniyor. Zaten yaşandı. Lan bu ne lan? Ne yapıyorsun lan bana? Lan garip garip sesler çıkarma vallahi. Tamam lan, padişahlığını ilan etmiş. Lan bu bitmiyor. Yüreğime indi ya. Diye sesler çıkarıyorlar. Ne haber lan? Oğlum çok garip lan. Özür dilerim abi. Seni diyelim. Uyut. Aa hayır hayır. Çık git.
Lan sen kimsin? Korktum ya. Gittim. Sağ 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 sağ. Sağ salim çıkalım yeter. Ben buradayım. Tamam da neden buradasın yani? Ya bilerek yapmadım ya. Her neyse. Lan bir çık git. Kapıcıya bak ya. Tamam, karşıdan geliyor. Geçiyorum. Arkamda mı? Arkamda. Arkamda, arkamda. Arkamda. Evet, nereden, nereden, nerelerden? Yeni geldik mervelerden. Tren, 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 tren raylarına oturmuş. Ha ha ha. Burası boş, buradan. Teşekkür ederim, kralsın. Kralsın be tavşan. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Yüreğim indi ya. Mart 23'te kara kedi yaklaşıyor diyor. Aslında kara kedi güncellemesi geldi. Hatta bazılarınız kesinlikle biliyordur. Ama ben indirirken sorun yaşıyorum. O yüzden güncellenmiyor. Yani ben de böylesine oynayayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kısa video olmamıştır sizin için. Ve tek bir söz var. Bay bay.